Merhaba gençler, FizikGT Akademi'de bu bölümde sizlere yukarı yönde hareket eden bir balondan serbest bırakılan bir cismin hareketini incelemeye çalışacağım. Serbest bırakılan bu cisim, balonun hızı ne ise cismin de hızı aynı olmak zorundadır. Neden? Nehir problemlerini iyi hatırlayın. Oradaki soruları çözerken ne yapıyorduk? Nehrin üzerindeki bir cismi serbest bıraktığımız zaman nehrin akıntı yönündeki hızı cismin hızına da eşit oluyor. Aynı mantık bunun için de geçerlidir. Yalnız burada belli bir yükseklikten fırlatılmış ve kırk beş metre yukarıya çıkıyor. Aynısını da burada yaptığımız zaman belli bir hız ile yukarıya atılıyor. Bu hızın ismi de V olsun ama bir saniye sonra hızımız sıfır oldu. Bir saniye sonraki hız sıfır olabilmesi için bunun onla atılması lazım. E peki bu bu şekilde yukarı çıktıktan sonra geri dönecek. beş metre yavaşladığı için beş. E burada serbest düşme hareketine iyi bak. Buraya da beş yazdım. Dönüşte de beş metre yol aldı. O zaman burası kırk metre olur gençler. kırk metreyi de onla aşağıya doğru hareketlendiği için on beş metre ve yirmi beş metre ile toplarsam kırk metreyi elde etmiş oldum. Yani bana buradaki kırk metreyi veriyor. bir saniyede yukarıya çıktı. üç saniyede de aşağı indi. Toplam dört saniye havada kalmış. Ama bize sorduğu şey ne? Balon ile cisim arasındaki uzaklığı soruyor cisim yere düştüğü anda. Bu ise sabit hız ile yukarı yönde hareket ettiği için dört saniye sonra kırk metre yükselir. Yerden de zaten bırakıldığında kırk metreydi. Doğru cevap Denizli. Bağıl hız atışlar ile ilgili çok iyi bir sorudur.